Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. E, Metro iki bin otuz üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son geldik e, bu faşistler ile Nazi, e, faşistlerle komünistler arasındaki e, savaşın tam ortasındayız şu an. E, aşağıda bir tane kutu bulduk. Sonra çıktık, buradaki anahtarı bulduk. Tekrardan gittik, açtık, aldık bütün her şeyi. Buradan devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şu maskeyi çıkartalım da. Hı. Şunu değiştir bakayım. Ha? Burada bir şey mi var? Yok. Burayı sıçıyorlar. Abi çok değişik ya. Al bunları. Var mı başka bir şey yok. Senin üstüne aramamışım. Soldan hala sesler geliyor. Burası sanırsam komünistlerin yeri. Aynen. Karşı tarafta nazilerin yeri. Hmm. Değişik işler var. Burada şunu kapat bakayım. Orayı sıkıp sıkıp duruyorlar. Ha, bizim bu şey nerede acaba? Metro günlüğü. İnşallah buluruz. Aha. Şuradaki adamları öldürdüm. Bunların da şeylerini alayım. Yok. Bunu alamıyorum. İnşallah metro günlüğü şurada, şurada olabilir ya. Arkadaşlar hemen bir gidip bakmam lazım oraya. Buradan atlasam ölür müyüm? Bence ölmem. Ölmedim. <laughs> Ha dur, yukarı çıkacağız. O metro günlüklerini kaçırmamamız lazım arkadaşlar. Yoksa yok, Artyom'un düşünceleri öğrenemeyiz. Öğrenemediğimiz, öğrenemediğimiz için de kötü olur. Ben buradan aradım mı? Aradım. Bunu aramamışım. Bak mermi bulduk mesela. Burada bazı şeyler var. Şimdi bakın burada ne var? Burada mermiler var. Bak filtre varmış. Başka bir şey var mı? Buraya bakalım. Yok sanırsam buradan başka. Hmm, burada da yok. Tamam. Yok. Neyse, filtremiz oldu en azından. Bir adet. Ee, şuradan direkt bir tane köprü yapsalarmış ya. Neyse. İnşallah günlük ileride bir yerdedir de ee, buralara e, kaçırmamış. İnşallah kaçırmamışızdır yani. Gördüyseniz yapacak bir şey yok. Ben görmemişimdir. Hemen devam edelim. Şuradan dönüp koş Artyom, koş.
Aha. Bak bunu almamışım. Filtre varmış adamda. Şimdi Nazilerin tarafına gidelim bakalım. Dikkatli bir şekilde. Şuradan bıçağımı alayım. Heh. Beni görmediniz, beni görmediniz. Hop. Bir oyun şey oldu, save'ledi. Ufak bir kastı. Sizde bir şey var mı? Var. Para var. Sende? Sesap sende bir şey yok. Uf. İnşallah ölmeyiz. Bir ateş hattına girdik ama. Hop lan. Var mı burada bir şey? Hop hop hop. Hı? Onda baba. Saat onda. Tamam. Az kaldı zaten. Arkadaşlar çok kısa bir şey oldu. Hemen devam edelim. E, eyvah. Öl artık. Öldün mü? Hı. Vurdun mu? Vuramıyorum. O arkaya kaçtı ya. Oo, bir dakika. Şunu alayım. Haha, vurdum bir tanesini. Selam. Oğlum bütün her şeyi yaktınız ya. Uf, hiçbir şey göremiyorum. Of. Alın lan bunu bir tane daha.
Lan niye diğer silah şeyine geçiyorsun ya? Ha? Normal mermim var zaten. Şöyle bir canlı tazeleyeyim. Tamamdır ya, sıkıntı yok. Bu ne lan? Aşağıdan sıkıyormuş şerefsize bak. Al bunları. Çok merak ediyorum yani burada bu kadar ses çıkıyor. Mutantlar falan filan duymuyor mu acaba? Bayağı bir ses çıkıyor yani. Şunları alalım. Aa.
Soldiers of the Red Army, you're short of ammo and provisions, and your leaders have abandoned you.
Öldü mü? Şimdi öldü mü?
The oppressive communist government has stripped you of your rights, and now they're using you to protect their regime.
Öldü. Tak şunu.
Your struggle is useless and your deaths are in vain.
Öl bakayım.
Only victory will reunite you with your families for a better future.
Tamamdır.
Join the army of the Reich.
Sus be kardeşim be.
A warm welcome and ample food await you there. Soldiers of the Red Army, commanders, make haste.
Ben burada başka bir şey.
The stations freed by our forces are already addressing problems of food and shelter.
Hı. Mermiler önemli.
Secure your fair share. Many of your comrades have already joined us. Soldiers of the Red Army, don't believe your commissar's lies. Soldiers of the Reich, do not torture and kill prisoners.
Şuraya çıkalım. Epe kardeşim ne bağırıyorsun ya? Sustu. Hop hop hop. O ne lan? Abi bu ne ya? Al şunu. Hala orada. Bir daha yok mu? Kalmamış. Al bunu. Ay yanlış yere denk geldi. Vuramıyorum.
Vurdum. Aha, adamı da yaktık. <laughs> Var mı başka bir şey? Yok. Aha. Aşağıda mı bunlar acaba? Dur aşağı inelim lan. Bir yerin aşağısı da varmış.
Soldiers of the Red Army, you're short of ammo and provisions, and your leaders have abandoned you.
Yine başladık konuşmaya. Lan. Bırak bırak.
The oppressive communist government has stripped you of your rights, and now they're using you to protect their regime.
Bunları alalım.
Your struggle is useless and your deaths are in vain. Only victory will reunite you with your families for a better future.
Var mı bir şey? Yok.
Join the army of the Reich. A warm welcome.
Reich. Tamam. Burada bir şey yokmuş. Devam edelim. Şunları alalım. Vallahi komünistleri de öldürdük. Almanları da öldürdük. Hmm. Reich. Evet arkadaşlar, burada sonlandırayım. Bundan sonrasını ya dur devam edelim ya. Dur. Ara sahneye kadar oynayalım. Ha, şurada bir şey var. Çarpı atılmış gibiydi ama. Var mı başka bir şey burada? Yok. Var mı burada bir şey? Yok, burada da yok sanırsam. Yok. Yok burada da bir şey. Aha. Bir dakika. Ne diyor? Buradan diyor. Tamam, ben buradan gideceğim. <laughs> Burada bir tane şey var. Evet. Bir tane daha bir kapıya denk geldim. Hmm. Aa, burada army var. Yok.
Eh? Who's there?
Şşş. Gel bakalım buraya.
Well, it was just my imagination after all. Eh?
Lan.
Seems like... Yeah, probably.
Lan. Ha.
Thank you, Comrade. I heard there was a ranger in the vicinity. Good work. I won't ask you about your mission here. We'll regroup and fall back. An honor to meet you.
Hmm.
And thanks again.
Bir şey diyeceğim. Bunlar zaten köpek. Güzel, bunları alalım. Ha, burada bir şey alacak. Bir şey yok. Burada not mod bir şey var mı? Yok. Buradan aşağı iniliyor ama. Bir aşağı inelim bakalım. Şşş. Hmm. Anladığım kadarıyla burada bir şey yokmuş. Çıkalım. Burada başka bir şey var mı ya? Yok, tamam, neyse, elektrik kestik en iyisi iyi. Çıkalım. Tamam. Başka bir şey yoksa devam edelim. Notu bulamadık ya. İnşallah ileridedir. Orada da bir tane Alman askeri var. Şşş. Öldü. Alman karakollarından bir tanesindeyiz. Aa. Kafanı sabit tut lan. Sen ölüş şekline sıçayım ya. O nasıl bir ölüş şekli ya?
Hop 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 hop. Lan oğlum. Harbi kafanı sıçacağım. Normal mermi kullansana. Niye onu kullanıyorsun? Ne lan bu farklı bir silah gibi. Lan. Öldün mü? Öldü. Temizledik lan hepsini. Güzel. Var mı burada başka bir şey? Tamam, yok. Şu canımızı çakalım bir tane kendimize. Eh be, bir susmadın. Aha. Seni alırım. Şu yukarı bakalım. Var mı başka bir şey burada? Yok. Aha. yirmi beş tane yanıcı bombamız var zaten. İn aşağı. Tut tut tut. Ha. Şuraya çıkıp bakmam lazım. Şu öldürdüğüm askerleri de arayayım. Oh be. Harbi rahatladım. Kapatalım şunları. Var mı bir şey? Aha, anahtarı buldum. Şurada bir yerde kutu olması lazım sanırsam. Verdiyse anahtarı. Bakalım kutu mu? Evet. Aç bakalım. Uf, çok güzel.
Tamam, bunun başka bir esprisi yok herhalde. Çıkalım. Ne? Oh, mermi. Var mı başka bir şey? Yok, tamam. Yolumuza devam edelim. Şunlardan alabileceğim bir şey var mı? Senden. Aldık bunları. Hı, yok burada başka bir şey. Buraya geçeceğiz. Hı. Oğlum not varsa artık burada çıksın ya. Hii, bütün askerleri öldürmüşler şerefsizler ya. Üzüldüm şuradaki askerlere. Bakalım, aha not. Kıyamet bile ideolojiler üzerinde birbirimizi öldürmemizi durduramadı, durduramadı. Naziler ve komünistler arasındaki cepheden geçmek üzereydim. Onların daha önce savaştığını ve Nazilerin yenildiğini duymuştum. Dur lan, not bir. Heh, bunu okuduk zaten. Kızıl Hatt'ın dördüncü İmparatorluktan daha büyük bir düşmanı yok. Dediklerine göre bir yüzyıldır savaşıyorlarmış. Oha. Farklı milletler şeytan dürtmüş gibi birden taraf seçip savaşmaya başlıyorlarmış. Metrodaki gibi. Ta ki her iki tarafta yok olana kadar. İmparatorluk sözde Kızıl Hatt'ın tam tersiydi. Peki o zaman neden aynı görünüyor? Fakirlik ve açlık, köle gibi çalıştırılma ve bitmek bilmeyen protestolar, politikacıların boş konuşmaları ve alt tabakanın boş boş bakan gözleri, gözleri sürekli sloganları tekrarlayıp duruyorlar ama ve burada duyduklarını sorgulaman da yasak. Burada farklı bir şeye inanıyorlar ama dediklerine göre bütün mutantların yok edilmesi insanlığın birdenbire bütün dertlerin ortadan kalkması için yeterli. Saf ırktan olmanın artık önemi yok. Bu Nazilerin tek taktikleri şey genetik olarak saf olmak. Kuralları belirleyen de politikacının olduğundan onlar kime mutant derlerse o mutant oluyor. En sonunda kimin canlı kalacağına ya da öleceğine karar verenler fırtına askerleri, ee, kara, karar verenler fırtına askerleri. Bu savaş sonsuza kadar sürebilir. Casuslara karşı olan tutum, tutumları da Kızıl Hatt'ınınkiyle aynı. O yüzden yakalanmam. Hmm. Yakalanırsak bitiyor iş. Yakalanmayız ya. Elimizde silahımız var nasıl olsa hemen hepsini öldürürüz. <laughs> Bu da alınacak bir şey yok herhalde. Devam edelim.
Burada var mı? Yok. Yok. Aç bakalım. Lan. Hop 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 hop. Aha. Ha siktir ya. Yak yakalanmak dedik. İlk saniyede yakalandık. Şansıma sıçayım.
When I came to my senses, I lost all hope. Nazi prisoners were used for slave labor or target practice.
Nazi esiri. Hmm. <laughs> Nazi esiri olursak sıçtık. Bakalım ne olacak.
Why should we hesitate? Let's shoot this red spy and be done with it.
Lan kızılları da vurdum ben abi. Kızılları da buldum. Lütfen.
Shouldn't we call the Gestapo?
Arayın arayın. O bilir her şeyi.
It'll take 'em forever to get here from Reich. Who'll watch this pig till then?
Bayağı Naziler gibi giyinmişler. Ya abi şerefsiz misin sen ya? Niye ağzımı ayak atıyorsun?
Good point. All right, you red scum. Offer a prayer to your Marx or whoever.
Aha.
<laughs>
Abi beni kurtarın abi. Lütfen vurma. Abi bak vallahi karım çocuğum var benim.
Hey, maybe if you beg, we'll think about killing you quickly.
Ben yalvarmam kardeş, sen merak etme. Of. Atla bakayım. Çok güzel öldürdü. Of, içimin yağları eridi. İnşallah sizde şu Windows etkinleştir yazısı gözükmüyordur. Merhabalar, sağ olsun.
You know, one thing I like about the bad guys, there's always a lot of discussion before they get around to pulling the trigger.
Abim benim, siz var ya, elinizi ayağınızı öpeyim. Çok sağ olun.
You owe me one, kid. You don't look like a red. Who the hell are you? That's Hunter's token. I'd better take you to Miller. Whatever message you have, save it for him.
Aa. Aa, Hunter'ın arkadaşları. Tamam, Ozan polise çok yakınız demektir. Sağ olun canlarım. Allah razı olsun.
Okay, let's move to the armored car.
Gidelim kanka.
Okay, Pavel, here's the plan. You'll take him in the armored car to our real car. After that, we'll be real close, just the hall and the black station.
And what about the mission?
Hey, Miller will hand you a medal if you bring news from Hunter. I'll handle the mission myself. Let's meet up at the black station.
Hmm.
You be careful out there.
Neyse arkadaşlar, izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde tam buradan başlayacak. Ee, abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Bugünlük bölüm bu kadar olsun. yirmi dört dakikalık zaten, e, ikinci, bundan önceki bölümün devamında çektim. Saatte geç oldu. Tekrardan izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.